Başla, ben de giriş yapacağım. Başladın mı? Tamam. Şimdi Mustafa Hocam 5 yıl önce bu mürekkep biz Mustafa Hocam'la beraber ben işte şunları şunları katacağız deyip birlikte yaptıydık. Mustafa Hocam şimdi nasıl yaptıydık bir hatırlatmasını yapsın. Mürekkebe neler kattık? Hat mürekkebine.
Şimdi kullandığımız tabi temel malzeme is burada. Bunu biz soba temizlerken çıkarttığımız is kurum yani.
Evet, ben araya hemen gireceğim aralarda böyle, kusura bakma. Kurum bu işlerdeki en adi malzemedir. Bakın en kötü malzemedir. Normalde ya bezir yağı yakılır, onun isi alınır ya da çıra yakılır, onun isi toplanır. Bunlarla yapılır. Biz bak en adi malzeme nedir? Kurumdur. Soba borularındaki kurumla yaptık. Evet, buyurun hocam.
Ondan sonra zaten içerisine bu rengi ekstra renkler katsın diye çivi attık. Bunu çünkü paslandıracaktık çiviyle. Çivi ekledik. Yine eskilerin kullandığı şekilde nar kabuğu ekledik içerisine. Bal yine koyduk. Ve tabii ki biraz da su ekleyip daha sonra çalkalanması için arabaya koyduk. Arabada yani en az bir 3 ay gezmiştir. Daha sonrasında eve aldım. Sürekli çalkalayarak, yani şu an 2015'te yaptık. Hatta işte tam tarihi yazıyor. Şu anda 2020 yılındayız. 5 yıl geçti. Denemelerini yapıyoruz. Birkaç kez denedik. O zamanlar tabii hani bu kadar sonuç elde etmemiştik. 5 yıl sonra tekrar bir deneyelim deyince artık sonuç buna geldi. Bir tanesinde sade is vardı. Biraz diğerlerine göre hani çiviyi azaltmıştık. Bir tanesi tam olarak yani eskilerin yaptığı tarzda nar kabuklu, çivili şekilde yazmamıştık.
Çividen kasıt demir pası elde etmek için.
Demir pası yani, evet.
İçerisinde sirke ruhu da vardı. Sirke ruhu asitlik olduğu için asit demiri siyah bir şekilde paslandırıyordu.
Aynen.
O yüzden rengin daha net olması için.
Aynen. Şimdi de burada zaten en son içerisine Arap zamkıyla jelatin eklemiştik. Onlardan şimdi Onur Hocam anlatacak sizlere niye ekledik, niye gerek duyduk. Onur Hocam da buyurun.
Evet. Şimdi Onur Hocam'a geç. Onur Hocam anlatırken de yazı yapacak ya Rıdvan. Sen şey yap.
Sen yakınlaş.
Yani birazcık yakın çek. Onur arkadaşımız artı kaligraf. Yani profesyonel bir kaligraf. Şimdi mürekkebi kime denettiriyoruz? Biz hattat değiliz. Hattat olmadığımız için bu işte kaligraf da değiliz. Bu işte ehil olan birisine denettirmek lazım ya. Yapılan iş gerçekten profesyonellerin kullanabileceği bir malzeme midir, değil midir? Ve burada Onur Hocam da ayrıca bu tarz bilgileri ekstradan öğrenmek için kursumuza geliyor. Şimdi Onur Hocam da bu mürekkepleri hiç pişirilmemiş, içerisine zamko arabi katılmamış, katılmış, üzerine işte tükürük eklenmiş, eklenmemiş gibi böyle bu sıralamalarla denettire denettire Onur Hocam yazıları yazdı. Şimdi yaşadıklarını Onur Hocam anlatsın sıralamada. Hani bunu da şunun için özellikle bu videoyu yüklüyoruz.
Hediye getirebilir miyim?
Biz bu tükürükten bahsettiğimiz zaman insanlar tükürüğü bir türlü kavrayamıyorlar ne işe yaradığını.
Elek.
Tükürüğün tüm malzemeleri bir arada bağlayıcı bir etkisi var. Ağzımızdaki bu proteinler ve bakteriler sebebiyle bir bağlayıcı etkisi var. Asitik bir malzeme hem belirli oranda hem proteinler var hem yağlar var tükürüğümüzde. Bunlar bizim içerisine kattığımız bal, ondan sonra işte çivinin pası, sirke ruhu, ondan sonra zamko arabi, jelatin, is, bunların hepsini asıl tam anlamıyla bir arada tutan malzeme tükürüktür. Tükürük olmazsa olmazı söylüyoruz. Bunu insanlar idrak etmekte bir türlü şey yapamıyorlar. Algılayamıyorlar, idrakı sağlayamıyorlar yani. Şimdi Onur Hocam birebir anlatsın daha hoş.
Son bir hatırlatmayla hocam, kaynatma evresi de geçirdik.
Buyurun.
Aynı zamanda böyle elimizde bir elek var, 75 mikron diye hatırlıyorum. 0,75 mikron.
0,75 mikron.
Bununla eledikten sonra, aynen eledikten sonra şimdi en pürüzsüz hali diyelim, en sıvı haliyle deneyecekler.
Bundan da süzdük.
Buyurun hocam.
Evet, şimdi birinci aşamada boyamızı kaynatmadan önce bir yazı denemesi yaptık. Şurada yakın çekersek, şurada metal uçta yazdığımız Sami yazısı ve şurada bir vav harfi var.
Sen zoom değil, sen yaklaş.
Bunu da kamış yardımıyla yazmaya çalıştık. Şimdi ikisinde de yani yazı yazılabilecek bir sonuç elde ediyoruz ama bir yoğunluk, dağılmalar veya işte belirli oranlarda mürekkebin akışkanlığı yeterli olmadığı için ve aynı zamanda da şöyle sürtünmeler de gördüğünüz gibi çıkmalar meydana geldi. Biz daha sonra bu mürekkebi kaynattık. Kaynattıktan sonra bir daha deneme yaptık. Şurada görmüş olduğumuz, çekerse arkadaşım, Onur yazısı kaynatıldıktan sonra yazıldı. Burada akışkanlık, yoğunluk, mürekkebin rengi biraz daha istediğimiz kıvama gelmişti ama yine şöyle elimizi sürdüğümüzde dağılma devam ediyordu. Bunun için de boyamızın içine, mürekkebimizin içine Arap zamkıyla jelatin kattık.
Jelatin.
Jelatin de tabii kaynattıktan sonra mürekkebin içine karıştırdık.
Özür diliyorum. Oran orantı da verelim birazcık belirli oranda. Çünkü insanlar bunları deneyecekler Onur'un.
Yani jelatin 2, Arap zamkı 1 ölçek olarak söyleyelim.
Şimdi jelatin 2, Arap zamkı 1 ölçü. Yaptığınız şeye göre örnek verelim. Biz buna mesela dolu dolu toz jelatinden dolu dolu 2 çay kaşığı jelatin, 1 çay kaşığı Arap zamkını bu iki mürekkebe böldük.
1 çay kaşığı Arap zamkı.
Şöyle bakarsınız bu iki mürekkebe böldük. Tamam. Yani oran orantı da insanların kafasında olsun diye söylüyoruz.
Yani bunları yaptıktan sonra Şöyle gösterelim. Şuradaki denemeleri yaptık. Gördüğünüz gibi burada renk gitti. Ve aynı zamanda mürekkebin akışkanlığı, yazı kolaylığı öldü tamamen. İşte bir zorlamayla bu çizgileri atabildik. Daha sonra baktık ki olmuyor. Şurada gördüğümüz küçük kapakçıkların içine birazcık tükürük ilave edip tekrar yazmayı denedik. Şurada gördüğünüz
Arada geçen süreyi de söyler misiniz hocam? Kaç saniyedir bu iş?
yani yarım dakika sürüp 30 saniye sürmedik. Sadece karıştırıp yazdık. Yani bir bekleme zamanımız olmadı. Belki bekledikçe daha da güzel olur. Yani şurada gördüğümüz aşk yazısını yazdık ve işte devam ettik. Şurada bir sinin tırnağını işte kamışla yazdığımız için bunları ayrı ayrı gösteriyorum. Yani Arap alfabesini kamış yardımıyla, yani Latinini de metal uçlarla yazıyoruz. İkisinin elde ettiğimiz sonucu görelim diye. İşte tükürüğün böyle bir faydası, ben ilk defa yaşadım böyle bir durumu. Tabii hayretler içinde kaldım.
O çıkmadı ama değil mi?
Tükürüğün bu kadar.
Böyle
Şimdi daha tam kurumadı.
Yani bu,
Kuruduğunda bakacağız çıkıyor mu? Eğer ki çıkarsa çok az bir şey Arap zamkı ve şeyde ekleyeceğiz.
yani şöyle bakıyoruz, bakın. Şöyle gösterelim hocam, bakın.
Ama muhtemelen çıkmaz.
Yani bu gerçi elim siyahtı ama şöyle temiz olan varsa.
tam kurumamış hali bile değil mi?
Zaten şuradan belli oluyor bak.
Yok, bu çıkandı.
Mesela bu bulaşanlar burada.
Şimdi en son hali şuradaki yazı. Şöyle yaparsak belki.
Başkası denesin.
Yani tamam, deneyin, eli temiz olan biri. Çok fazla bastırmadan şöyle, çünkü yeni yazdık. Bakalım ne kadar çıkıyor.
Bulaşma var mı?
Çok hafif bir bulaşma var.
Çok hafif ama tam kurumadı daha.
Tabii tamamen kuruduğu zaman da
Şimdi onu da ben izah edeyim kalan kısmını. Şimdi boyamız daha hala çalkalanmak istiyor. Yani kattığımız malzemeler tükürük sebebiyle bir araya toplandı ama daha yani epeyce onlar tükürük istiyor. Tükürük katılıp da bu çalkalanır da atıyorum bir 15 gün daha dinlendirilirse, dinlendirildikten aslında pardon özür diliyorum. Şimdi baştan anlayayım. Tükürüğü de kattık. Benmari ile bir kere pişirdik ve 15 gün, 20 gün, 10 gün bekletirsek, yazarsak bu bulaşmada kalmayacak. Çünkü ağzımızdaki o asitler, proteinler hepsi artık tam anlamıyla bir bütünü oluşturacak. Daha tam anlamıyla karışmadı. Biz burada kamış kalemle karıştırdığımız kadar yani.
sadece evet, basit bir şekilde.
Hızlandırmış
Çalkalamadık, bir şey yapmadık ondan sonra. Ama içerisine tükürük de katılıp da bu iş yapılırsa o zaman artık tamamen kalıcı olur, hiçbir şekilde bulaşmaz.
Evet.
Bu birinci denklemimiz. Bir ikinci denklemimiz. Biz bunları hiç tükürük katmadan bu şekilde saklarız. Ondan sonra likaya koyacak olduğumuzda tükürüğü ekler. Likada adam akıllı eze eze karıştırırsak o zaman oran orantıyı da tükürük oranını da ona göre ayarlayabiliriz. Yani bir saat tüküreceğim diye onun için uğraşmaya gerek yok. Likaya azıcık bir tükürük, azıcık bir mürekkep işi çözer.
Evet.
Yani tükürük ayarı en sona yapılabilir. Teşekkür ediyorum.